Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu benim yüzümü gösterdiğim ilk videom ve YouTube'umda da bu şeyleri sürdürmeyi planlıyorum. Muhtemelen bu YouTube'daki kişilerin keşfetine düşmeyecek. Muhtemelen arkadaşımsın. Seni seviyorum. Bugünkü amacımız benim mağaramı, dağınık odamı toplamak. Hep de böyle videolar gelecek, işte vloglar çekeceğim, tavsiyeler sunacağım, yakınacağım, cart edeceğim, curt edeceğim. Çok küçüklüğümden beri işte 4 yaşım mı dersin, 5 yaşım mı dersin, içerik üreticisi olmak istiyordum. Bu da benim ilk adımım olsun diye düşündüm. TikTok'ta da videolar paylaşıyorum. Muhtemelen de TikTok gibi platformlardan beni tanıyıp gelmişsindir. Adım Selin bu arada. Kanalın ismi şu an ne bilmiyorum. <laughs> Değiştireceğim çünkü. İyi seyirler. Mağaramı şimdi göstereceğim mecburen. Çok utanç kaynağı. Gerçekten çok utanç kaynağı. Utanıyorum. Komodinde falan 2 aydır duran bir parol var. Hiç kaldırmadım. Şimdi bir köşe temizlik yapacağım. Biraz zor olacak. <laughs> Hadi görelim.
Evet, rezilimi, rüsvamı, her şeyimi gördüğünüze göre ve bu ne amına koyayım dediğinize göre başlayabiliriz. Odamı hızlı çekimde toplayacağım. İlk arkadaki rezil rüsva masamdan başlayacağım. Üstünde ne varsa var. Biraz zor olacak ama değer bence. Büyük bir kısım bitti. Kedi de bitmiş gibi. Kahve kokuyor. Bir bakalım. Sanırsam sonunda bitti. O zaman başladım.
Evet, şimdi artık masa bittiğine göre ki bence en zoru oydu. Üstündeki şeyler çok yani. Şimdi biraz daha kolay bir şeye geçiyoruz. Çekmeceleri olan bir sürü güzel eşya koydum. Canım, komodinim. Yatak başında olması gerektiğini sorgulamayın. <laughs> O kadar yerim yok. Ama yine de depolamaya yetiyor bu arada. Yatakta spoiler yok. Yatakta çay var. Daha birçok şey de var. Bu arada bu naneli limonlu çay ve bu çalışma masasından çıktı. Ben de nasıl olduğuna <laughs> inanmıyorum yani nasıl. Başlayalım. Yani bakın çok şu an gülünç bir durumda duruyorum ama aşırı güzel bir şey önereceğim. Bunu muhtemelen duymuşsunuzdur TikTok'ta falan gezerken. Aşırı güzel kokuyor. Ben hastayım buna. Öyle vanilya ile şekerli süt karışımı bir şey kokuyor. Aşırı, aşırı şekerli bir şey kokuyor demiştim. Gayet güzel. Yani aldırın, alın aldırın lütfen. Saç parfümü diye geçiyor ama ben direkt parfüm diye kullanıyorum. Umarım da öyledir. Umarım öyledir. Aşığım ben. Ben bu kokmak istiyorum. Ben bu olmak istiyorum. Bu olacağım. Evet, bu iş de halloldu. Artık dinlenmem gerektiğini düşünüyorum çünkü aşırı yoruldum. Gerçekten. O masa işi beni Çok yordu. Bir de burada da biraz bir yerleştirme, atma etme kısmı vardı. Hiç aralıksız yaptığım için çok yoruldum. Şimdi biraz ara verip hemen derse oturmam lazım. Çok sıkıcı. Evet, biraz mola verdim. Bu gerizekalı beni kovaladı işte. <clears throat> Şimdi yerleri süpüreceğim. Bu arada tanıştırayım. Bunun adı Tomane. Tomane bir futbolcu. Neden ismini Tomane koyduğum hakkında hiçbir fikrim yok. Ama Tomane ile aramızda bir 3-4 aydır bir bağ var. 3-4 ay önce geldi evimize. Ve Tomane'yi seviyorum. Biraz hassas biri. Ama onunla süpüreceğim şimdi. Evet, bu da süpür ananı. Bu da süpürge sonucu. Evet, ses kesildi orada. Evet, süpürge bittiği için şimdi tütsü yaktım. Bu arada vanilya kokusunu çok sevdiğimi söylemiştim. Bu da vanilya. <laughs> French vanilya. Fransız vanilyası diye geçiyor. Aşırı vanilya gibi kokmuyor. Ama yine de güzel kokuyor. Magnolia ve lavanta da var ama yani vanilya işte. Şimdi tütsü falan yanıyor. Derse başlamam lazım. Çok fazla ödevim var. Çok fazla ödevim var. O yüzden çok acele etmem lazım. Tabletten şimdi Pomodoro açacağım. O yüzden telefonu şarjdan çıkarmam lazım. Ama telefondan da bir uygulama başlatmam lazım. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Bu arada tableti eğer şarjda kullanırsam bozuluyor. Yani niye bilmiyorum. O yüzden şarja takmam lazım. Telefondan çalıştırmam lazım. Tablet yeterince şarjlı olunca tablete takmam lazım. Yani garip bir şeyler olacak, bilmiyorum.
Evet, her şeyi çözdüm. Hepsi bitti. Ve saat 11.30 şu an. Bir 3 saat, 3,5 saat çalışmış oldum. Şu an çok yoruldum. Bu yüzden şimdi Netflix izleyeceğim. Ve günü bitireceğim. Evet, ilk videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani bilmiyorum bu video izlenir mi? İzlenirse devam eder miyim? İzlenmezse devam eder miyim? Kafamda çok fazla soru var ama yine de buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Öptüm. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bye.